Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Rome iki Total War'a uzun bir aranın ardından devam ediyoruz. Ee, ve bu uzun arada oyunu öğrendim mi? <laughs> Ee, Civilization beşin tüm D L C paketlerini aldım da onu ilgilen, onu öğrenmekle uğraşıyordum. Gerçekten çok çeşitlendirmişler. Bir de hani D L C paketine <laughs> malum Türkçe yama desteği yok. O yüzden birazcık anlamada sorun yaşıyordum. Her neyse biz şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere zahmet videoyu beğenerek bana destek olmayı ihmal etmeyin. Bakalım şimdi neler olacak. En son galiba direkt turu salacaktık. Aa, iki bin gelir elde ediyoruz ama hani iki bin iki yüz, bu iki bin iki yüz gelirin iki bini buradan geliyor zaten. Bilemiyorum yani. En azından yiyecek sıkıntısını çözdük. Hala isyanlar misyanlar bir şeyler var. Bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Gerçekten sıkıntı. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Bazı arkadaşlar çok fazla seriye başladığımdan şikayetçi. Diğerlerinin yeni bölümü gelmiyor diye çorabımı çekiyorum bu arada. Hava soğuk. Ee, çeşitlilik hoşunuza gitmiyor mu? Yok yani ben çeşitlilik olunca daha hoş olur diye düşündüm. Hani, e, çok da abartıya kaçmadan bir şeyler yapmaya çalıştım ama bakalım sevmiyorsanız biz bir şeyler yaparız. Bu arada iki tane ulus yok edilmiş ve yeni bir ulus ortaya çıkmış abi. E, casusumuz da tespit edilmiş. Bizim mümessilimiz neredeydi? Buradaydı. Zaten biz bu dokuz yıldırımları ordusunu, dokuzların yıldırımı ordusunu yenmeye çalışıyorduk da bir türlü yenemiyorduk. Şimdi hangi ulus doğuyor abi? Yeni bir ulus doğuyor. Yeni bir güç savaşın kaosundan doğarak iz bırakmaya geldi. Kim yok edildi? Bir ulus yok edildi, düşmanları çok fazlaydı. Bir ulus yok edildi, düşmanları çok fazlaydı. Hane halkı genişliyor. Kimin, kim bunlar abi? Aa, bunlar Junius hanesi. Junia biz değil miydik ya? Bunlar kimler? Lucius hanesi. Spirus hanesi. Hmm. Tamam tamam bir saniye. <clears throat> Hadise mesajlarını geçtiğimize göre. Şimdi abi ben bu dokuzların yıldırımını buradan çıkmadan yiyemem. Yani bu adamların buradan çıkması lazım. Bu adamlar buradan çıkmazsa ben bu adamları yiyemem. Çıkarlarsa da yiyemem. Öyle bir şey de var galiba şu an. Ben kendi orduma bir bakabilir miyim abi? E, dövmem lazım normalde benim bunları bu orduyla da. İşte adamlar şehrin içinde olduğundan dolayı ben onları alamam ki. Ne yapak? O zaman biz de şehirlerle falan ilgilenelim abi. Buraların mutsuzluğu niye çok fazla? Ben buranın mutsuzluğunun, e, sebebini anlamıyorum ki. Ansiklopedi geliyor. Abi oyun inanılmaz detaylı. Ben bunu öğrenemem. <laughs> Eksi artı bir geliyor buraya asayiş. Şimdi asayişimiz neden düşüyormuş? Kültürel farklılıklardan dolayı düşüyormuş. Ha, hatırladım şimdi ya. Kendi kültürümüzü benimsettirmeye çalışıyorduk değil mi? Sık sık. Ee, burada neler yapıyoruz abi? Ben niye oyunun sesini hiç duyamıyorum ya?
Ses. Ha tamam canım, ses varmış. Şimdi ben burada neler yapacaktım? Bunu üçe yükseltebilirim aslında. üçe yükselttiğimde ne oluyor? İmalattan zenginlik geliyor ama bir saniye, Roma'da eksi dört turbasına aşağı, asayiş veriyor. Eksi dört asayiş istemiyorum ben. Ama ne veriyor? Bütün ticaretlerden yüzde yirmi zenginlik, tarım ve hayvancılıktan zenginlik veriyor. Bence para biriktirip basalım. Da bunların hepsi asayişten düşürüyor. Biz asayişi neyle toparlayacağız? Asayişi muhtemelen bununla toparlayacağız abi. Şu e, ileri inşa tekniklerini araştırıp. Tamam tamam, o zaman bu tur bekleyelim, paramızı harcamayalım abi. Gelecek tur oradaki şeyi yükseltelim. Artı yirmi üç değil mi? Aynen öyle, artı yirmi üç. Ya savaşa yönelik hiçbir şey yapmıyorum çünkü. Acaba bir saniye. Hmm. Ben bu adamları buranın dışına sürmek istemiyorum abi niyeyse. Çekiniyorum ya. Acaba diyorum şu Arminium'u Arminium'u kuşatsam da bu adamlar gelse, yok bu sefer de iki ateş arasında kalırım. Bu herifler hareket etmiyor ki. Benim bu herifleri hareket ettirmenin bir yolunu bulmam lazım. Adamlar hareket etmiyor abi. Haritaya çöreklendiler, öyle bekliyorlar. Çıksalar da bir dövsem, ağızlarına vursam. Vuramıyorum ki işte, o kadar basit olmuyor işler maalesef. Ay, ay. <clears throat> Ne? Ne kadar çok devlet var ya. Mümessiliniz ifşa oldu. Biliyorum canım, biliyorum. Araştırma tamamlandı. Tamam, inşaat tamamlandı. Neredeki inşaat tamamlandı? Villa tamamlandı abi. Neapolis'teki villa. Ha şimdi burayı ne yapabiliriz abi, bu villayı? Ben burayı çiftliğe mi dayayacaktım? Acaba dört gıda, çiftlikten yüzde yüz zenginlik, yüzde üç ordu ikmali, beş gıda ama tur başına eksi bir asayiş, e, bakımsızlıktan dolayı. yedi gıda, çiftlikten altmış zenginlik. Çiftlik hayvanlarından e, yüz zenginlik. Ben bence burayı çiftlik yapmalıyım ya. Gerçi gıda sıkıntım yok ki abi benim. En güzeli tahıl çukurları yapalım ya. Ambarların olmadan Roma'daki yaşam devam etmezdi. Doğru, doğru, doğru. İkmal de olur hem. Evet, şunu yine geliştirmeye param yetmedi. Bir tur daha mı bekleyeceğim ben orayı yükseltmek için ya? Aa bir saniye, hemen bir teknoloji araştıralım abi. Biz neredeki teknolojiyi araştırıyorduk? Ee, şunu araştırdık galiba, büyük organizasyonu. Şuralarda bir şey araştırmış mıyız? Burada da fizik eğitimini araştırmışız. Tatbikat casturumu ve hedef tahtalarını alıyoruz bununla. Burada ne var abi? Atölye.
Koçbaşını falan yapmamıza yarıyor bu kuşatma öncesi. Ee, şimdi abi ileri inşa teknikleri nerede acaba? İleri inşa tekniklerini öğrenebilir miyim nerede olduğunu? İrfan Kütüphane bu nedir abi? Vergili iş gücü. Tur başına artı bir eyalet büyümesi, eyaletteki küçük yerleşim yeri zincirinin yapım maliyeti, darphane ve M I G'yi aşıyormuş bu. Şu, ha işte ileri inşa teknikleri, bizim buna gitmemiz gerekiyor. O zaman iki turda şunu araştırsın ya. Ben biraz askeri de çok mu geri kalıyorum? Bana mı öyle geliyor acaba? Bir bakar mısınız abi? Bizim kimlerle durumumuz iyi? Ardinya. Ardinya eksi on beş. Bu adamlarla dostaneyiz zaten. Ardinya.
Gods will have me listen to you, but do not pass the day in words without merit.
Ticaret anlaşması yapak mı? Azıcık para versem sana. Misal ee, bin kadar para versem. bin beş yüz veririm son. bin yedi yüz elli oldu gerçi. bin yedi yüz elli son lan gelirsen.
I do not think our people want your trinkets. They like honest.
Tedbirli sadık diyor. Bu adamların tedbirli olmasından dolayı mı kaybediyoruz biz? Nedir olay? Ee, bunlarla Sparta ile ticaret yapamıyoruz galiba abi. Neden Sparta ile ticaret yapamıyoruz? Deniz yoluyla ikmalimiz yok çünkü. Bunlarla bir deneyelim. Eksi dört bunlarla, Venetlerle daha şey böyle ticareti kabul ettirme imkanımız.
Well, my friend, sit and let your words move me to anger, for I am sure that
Orta. Hocam bekle bekle o zaman. Ticaret tamam mı? Ben bir de sana ödeme vereceğim. Sen yeter ki şu ticaret anlaşmasını kabul et. Bir de sana ödeme vereceğim ben. bin değil de yedi yüz versem kardeş yüksek diyorsun. Biraz ölücü olalım. üç yüz elli orta diyorsun. Tamam o zaman tamam. Riske atmayalım. Ben sana yedi yüz veriyorum abi. Hadi bakalım.
you bless our meeting with this.
İşte bu.
I will show wisdom and accept.
Genişleme yanlısı dengesiz. Neyse en azından şeyimiz var abi. Ticaret anlaşmamız var. Biraz ticaretten gelir elde etmeye çalışalım ki sıkıntı olmasın sonradan. Ticaretten gelir elde etmek önemli çünkü. Ben şöyle alta bir yere geçeyim.
Channel switched.
Ee, ticaretten gelir elde etmek önemli çünkü. Şimdi bir saniye abi. Bir de ulusumuza bakalım. Of. Julia hanesini niye bu kadar destekliyorlar ya? Suikaste mi uğratsam acaba ben bunu? Eksi altı senatör, söylentiyi e, ne yapsak ki? Hocam seninle evlilik yapsak neye yarayacak? Evlat edinemiyorum zaten. Bunları suikaste uğratsak? Abi hepsinin, niye hepsinin e, şeyi benim e, adamlarımdan fazla abi? Bu hanedanların kuvveti niye benim adamlarımdan fazla? Sen biraz tehlike oluşturmaya başladın kardeş. O yüzden seni bir suikaste uğratalım mı abi? Bir nalları dikeceksin mi?
Oh, başarıyla suikasta uğratmışlar. Uğratmışız. Komutanları artık olmadığından dolayı bu kuvvetin bir öndere ihtiyacı var. Kendi adamımı geçirebiliyor mu oraya? Diğer hanelerden mi? Bunlar hangi hanelerden? Corniela, Corniela.
We hunger for battle.
Ben şimdi kendi generalimi öldürdüm değil mi kendi elimle az önce? Ee, kendimi alkışlıyorum o zaman. Şu an Julia ailesini devre dışı bıraktım da. Ben niye kendi generalimi öldürdüm ya? Abi. İnsan kendi generalini öldürmemeli bence. Buraya söylenti yaysak ne, yaymasak ne? Sonlandır abi turu ya. Batırdım abi, batırdım, batırdım. Gül gibi general vardı başımda, batırdım. Ben bu hanelerin olayını anlayamadım abi. Hani üstünlük kurma olayı falan filan. Onları anlayamadım ben pek fazla. Maalesef. Adamlar seviye aldı lan kendi kendine. Ya şu Er-, Ertürklerin Ertü-, Ertrüsklerin acaba şeylerini öldürebileceğim mi? O dokuz yıldırımlarını. Tebaalarınızın biri dilden dile dolaşıyor. Ee, bunun hayra alamet olduğunu öğreneceksiniz diyor. Umarım öğrenebiliriz. Ulus yok edildi. Vasıf edildi. Eksi bir otorite artı iki kurnazlık. Hane halkı genişliyor. Bütün birimler için artı iki moral. Havuza gönder. İnşaat tamamlandı. Buraya başka ne yapabiliyoruz abi şimdi? Buraya başka ne yapabiliyoruz? Şu işte ileri inşa tekniklerini araştıracağım. Yo, bunun için onluk organizasyon gerekiyormuş. İleri inşa teknikleri garnizon için gerekiyor. E tamam, her halükarda ileri inşa tekniklerini araştırmamız lazım bence. Buralara bir şey yapamıyorum. Yine her zamanki gibi param birikmediği için şu şeyi de upgradeleyemiyorum. Abi bir şey diyeceğim, benim otoritem arttı mı artık? Dikkat gerektirir mi? Bu ne? Ailenizin bir ferdiyle acayip şekilde benzerlik taşıyan genç bir çocuk ortaya çıktı. Kendisinin başka bir aristokrat ailenin kızından oğlu olduğunu iddia ediyor. Bu çocuğun soyumuzdan olduğuna dair hiçbir kanıt yok. Başınızdan def edin. Çocuk sapasağlam ve babasına da benziyor. Kimsin lan sen? Abi ailenizin bir ferdiyle acayip şekilde benzerlik taşıyan bir çocuk ortaya çıktı. Hocam benzerlik taşıyorsa bak bizimkiler kesin şey diyecek ha. Bu arada Julia hanesini pert etmişiz abi. Hala yüzde otuz dört de beş senatörleri var sadece.
Çocuk sapasağlam ve babasına benziyor. Bir şey yapmayın. Çocuk istediği şeyi iddia etsin. Bir önemi yok. Bu çocuğun soyunuzdan olduğunu hiç dair hiçbir kanıt yok. Başınızdan def edin. Abi ben şimdi halkın tepkisini merak ediyorum, tamam mı? Halkın ve senatonun tepkisini merak ediyorum şimdi. Def edersek işte kendi ailesine bile sırt döndü, bu ülkeye nasıl yararı dokunur diyebilir. Hiçbir şey yapmasak lan bu umursamıyor zaten diyebilir. Evlatlık edinirsek de bu sefer hani eli işte gözü oynaşta falan filan bilmiyorum da biz alalım ya, alalım. Evlatlık edinelim bari. Ya çünkü e, benim genel kanaatim şu şekilde. Bence biz bunu almazsak şey diyecekler hani e, başımız belaya girecek ya. Ama şimdi ailenin içine yanlış bir adamı da almış olabiliriz. Öyle bir ihtimal de var. Bilmiyorum, oyun çok karışık. Kafam yanıyor, beyin error veriyor. Allah rızası için bir de bir savaşa girebilirsek çok güzel olacak da. O dokuzların yıldırımı ordusunu dövemiyorum ben ya. Bölerek mi dövmeyi denesem, ne yapsam bilmiyorum ki. Ya zaten mümessilim benim ifşa olmuştu. Hah, vergiyle iş gücünü tamamladık. Annesi en sonunda ortaya çıktı ve sözlerinin doğrultulu, doğruluğunu kanıtladı. Çocuk gerçekten de onundu. İyi bari, iyi iyi iyi. İyi şükür. Şey yapmışız, doğru bir karar vermişiz. Ulus yok edildi. Geçmiş olsun hocam. İnşaat tamamlandı. Jüpiter Tapınağı. Burada başka bir şey yapabiliyor muyum ben? Yapamıyorum şu an. Amforayı bir tık yükseltelim. Aynen, amforayı bir tık yükseltelim. Abi şimdi ben şunlarla bir uğraşmaya başlayayım ya.
On my
Askeri sabotaj yüzde elli ihtimalle erzak zehirliyor. Peki e, suikast desek? Hiç şansı yok suikastlı herifin ya. Kanka bir yüzde elli ihtimalle bir erzak zehirlesene sen.
An excellent choice.
Umarım zehirler. Helal.
This is all I want.
Ha, adamlar bu sayede kayıp verecek abi.
At your service.
Hocam harikasın be. Yeni bir özellik. Artı bir kurnazlık, artı bir azim, artı bir otorite, artı bir kurnazlık. Bütün eylemlerde yüzde beş kritik başarı şansı. Sefer haritasında yüzde artı altı hareket menzili. Şey veriyorum abi sana. Düşman mümessillerinden beş kaçma şansı veriyorum. Helal aslanıma benim be. Şimdi şunu mu alacağız abi? Bu neydi? Ha, sulama hendekleri vırt zırt. Biz neyi alıyorduk? Tamam. Şunlara gidip bunu açacağız işte. <clears throat> Tamam, bu herifler şimdi burada. Aynen abi, bu herifler burada kayıp verdiğine göre.
Commander, we take this settlement for Rome!
Hocam Go'la. Yine alamayacağız gibime geliyor da sen Go'la yine de.
Settlement!
Dayı. Sen burayı çembere al. Bir tur daha bekle. Ben mümessille bunları bir dal daha zehirlemeye çalışayım. Tamam mı?
Ben mümessille bunları bir dal daha zehirlemeye çalışayım. Ondan sonra girelim içeri abi. Ondan sonra vuralım kafalarına. İyi iyi bari erzak zehirleme işe yaradı. Ben şöyle bir şey zannediyordum. Hani erzak zehirlenince bu adamlar mı gelecek abi? Otomatikte kazanırız umarım. Saldırgan vaziyet, dengeli vaziyet. Abi dengeli vaziyette girin ya. Şu sahnelere bayılıyorum ya. Alamadık mı? Esirleri serbest bırak, esirleri köle yap, esirleri öldür. Bırak hocam esirleri ya, insanlık bizde kalsın ya. Bırak Allah sen, insanlık bizde kalsın ya. Mümessiliniz ifşa oldu. Zaten ifşa olmuştu. Siyasi entrika. Terfi gerçekleştirildi. Diğer hanelerden biri terfi etmiş. Tebam ün kazanıyor. Güzel. İnşa tamamlandı. Bilmem nelerin çukur şeyleri. Tam bunun daha fazla bir üst upgrade olmuyor mu abi? Oluyor. Gelişmiş sulama lazım buna. Neyse. Vasıf ilan edildi. Hane halkı. Bütün birimler için artı iki moral. Gönder havuza. Yıpranma. Biliyorum yıprandığımızı. Vasıf ilan edildi. Tamam tamam bir, bir salın beni. Bir saniye bir salın beni.
To victory!
Ha abi şehri teslim etmeyi deneyebilirsin. Şehri teslim edebilir misin? Dokuzların yıldırımı. Hadi bir atak yapın da sonra adamları şey yapalım, onaralım. Ne yapıyorsunuz abi? Ha işgal et, yağmala, tahrip et. İşgal abi. Bir saniye, işgal yirmi tur mu sürecek dedi. İşgal yirmi tur sürerse bizimki öldü. Rütbe artışı. Bu adam rütbe aldı. Adam adam. Adam bu adam. Adamın dibi bu. Ha. Ne bileyim ben sana? Tur başına saygınlık, tur başına saygınlık, azim. Strateji. Hocam otorite, otorite. Otoriteye şey. Bu ne ya? Oğlum bizim aileden bir tane sağlam adam çıkmayacak mı? Junia ailesine bak, bu ne? Ailenin uzak bir ferdi, evcil bir kartalı olduğu söyleniyor. Kuş çocuğa geldi ve sağ omzuna tünedi. Büyüklüğün emin bir işareti. Gel gel panayır var gel. Gel panayır var gel. <laughs> Abi yemin ediyorum panayır var gibi adam dolduruyor haneye ya. Bu ne abi, bu herifler yüzde kırk iki. Hocam sen, sen bir ölür müsün? Oğlum bak şu anki generalim değil değil mi lan bu? Bak sonra adamım ölecek mi ölecek falan sıkıntı olacak. Şey de mi bizim oldu? Valetri de mi bizim oldu? Burası ne abi? Büyük üzüm bağı. Bu Eksi üç asayiş. Aa, istemiyorum. Eksi üç asayiş falan istemiyorum ben. Bunu yıkıp başka bir şey yapmaya çalışsak. Neyse şimdilik durumumuz iyi galiba. Abi onarıyorsunuz değil mi siz kendinizi? Aynen öyle. Burada durdukça takviye alıyorlar. Güzel ya, güzel güzel. Bizim burayı almamız iyi oldu. O ne? Eksi yedi mi görüyorum ben Roma'da? Niye eksi yedi görüyorum kardeş? Roma'da. Alo, bakar mısınız? Roma'da ben neden eksi yedi gördüğümü öğrenebilir miyim? Yapılan sefalet mi? Yapılar sefalet. Fetih. Sadece gelecek tur. Tam o gelecek Türk'ü fetih şeyi geçtiğinde düzelir herhalde. O zaman buralar öldü. Yok lan, buralar hafiften toparlıyor. İyi iyi. Buralar hafiften toparlıyor. Tam sonlandır turu ya. Şu an yapacağımız bir şey yok. Dokuzların yıldırımına da böyle çakmış olduk yani. Ellerine verdik dokuzların yıldırımının. Güzel güzel. Artık taktik belli abi. Zehirle dal. Zehirle dal. Vereceksin zehri, dalacaksın abi. Tamam, olay basit. Hallederiz. Easy game. <clears throat> Çocuk oldukça umut vaat ettiğini gösterdi. Kılıç yetenekleri eşsizdi ve düşmanlara saldırması için domuzunu bile eğitti. Hane halkı genişliyor. Panayır var, gel. Gel anam, gel gel gel. Panayır var, gel. Gel. Hiç sıkıntı değil. Panayır var dediğim gibi. <laughs> Önüne geleni alacağım abi haneye. Panayır var sonuçta. Ay. Abi sana, sana bir mevki atayalım biz ya. Sana biz bir mevki atayalım ya. Abi şu herifin ben biraz bir e, suikaste mi uğratsam bunu acaba? Dur lan, komutanı öldürmeyelim abi. Söylenti yay. Biraz adamın itibarı zedelensin. Yeter, herkes buna bakıyor. Hocam, Junia, yüzde otuzsun sen. Gel senle de bir evlenek. Tüm parayı devlet işlerine harcadım zaten ben. Para ne alemde abi? Artı ne kadar geliyor? Artı üç bin geliyor. Büyük Grek ya. Burada sıkıntı ne ya? Abi dur, ileri inşa tekniklerini araştırayım. Burayı şey yapacağım işte. Sonra tur başına asayiş masayiş gelecek. Toplayacağız abi. Te- te- teknoloji bekliyor şu an. Te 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 teknoloji. Ertürüskler yeni ordu basmadan ben mi basıp dalsam acaba diye düşünmüyor değilim. Şu an düşünüyorum ama bilemiyorum. Bir saniye, ben bir diplomasi ağacıma bakabilir miyim abi ya? Ama nihayet nihayet düşürdük şehri yani. Bu, bu da benim için sevindirici bir şey. O şehri düşünme, düşürmemiz de sevindirici bir şey. Diplomasiye bakabilir miyim abi? Oha. Şu, bunlar niye şey böyle? Bunların niye ilişkisi benimle yüksek gösteriyor? Eksi iki. Liguria. Bence olabilir ya.
Greetings, friend. We will speak together Whatever you wish, but bring words
Hocam sen merak etme, ben senin gönlünü ısıtacak sözleri getiriyorum bak. Ticaret.
Do not think.
Bekle anam, bekle, bekle ticaret. Saldırmazlık anlaşmamız varmış zaten bununla. Bekle abi, bekle ya. Bekle bir hemen hayır diyorsun ya.
This is fair to my that's left.
Yani, yani, yani. Her türlü orta yol bulunur abicim. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Canını yediğim yani. Atina.
Welcome, welcome.
Atina'yla da saldırmazlığımız falan varmış abi.
In a spirit of Olympian hospitality, I welcome you and will listen with care.
Savunma ittifakı. Tamam. Tamam dayı, tamam. Dur bakalım başka kimlerle ittifak yapabiliriz? Sparta. Sparta yemez abi. Sparta niye? Çünkü Sparta'nın Atina'yla sıkıntısı var. O zaman Atina'ya destek verip Sparta'ya lömçürttürelim abi.
Welcome, welcome.
Kanks.
In a spirit of Olympian hospitality, I welcome you and will listen with care.
Niye askeri ittifakı kabul etmiyor acaba? Savunma ittifakı yapak. Ya tamam sal, ben güçlenip geleceğim. Tamam sal. Güçlenip geleceğim, anladım.
We hunger for battle.
Bu adamlar burada takviye olsunlar abi. Bu adamlar burada şey kazansınlar. Ee, ben bunu yükseltsem mi acaba ya? Ee, ya da dönüştürsem mi? Yükselt abi, ne yapalım, yükselt. Burada zaten burada sıkıntı yok ki abi. Buranın halkı bizi direkt kabullendi yani. Eksi meksi yemiyoruz buradan. Baksana biz eksiği şuradan yiyorduk. Burada düzeliyor gibi abi. Burada düzeliyor gibi. İyi bakalım. İyi bakalım. Burada düzeliyor gibi. Biz buraya da bir tane general atadık da öyle gelip gidiyor. Her neyse dostlar, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben e, Rome ikide bu bölümden gerçekten keyif aldım. E, sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.